Herkese merhabalar. Ben uzman doktor Ömer Fatih Şahin. Bugün size yüzdeki sarkmalara karşı sıvı yüz germe nasıl yapılır, nasıl bir tedavidir ondan bahsedeceğim. Sıvı yüz germe hastanın yüzündeki sarkmayı toparlayan ameliyatsız bir yöntemdir. Sıvı yüz germede biz genellikle hyaluronik asit, polilaktik asit veya kalsiyum hidroksiapatit dediğimiz molekülleri kullanırız. Sıvı yüz germe seçtiğimiz bu ürünlerden bir tanesiyle hastanın özellikle yan kısmında, yüzünün yan tarafındaki sarkmanın biraz daha yoğun olduğu veya orta yüz bölgesinde yüz hacminin azaldığı bölgeye enjekte edilmesi yapılan bir yöntemdir. Genelde lokal anesteziyle veya sadece o bölgeye krem sürülerek uygulanan acısız, konforlu bir işlemdir. Sıvı yüz germede seçilen ürünlerin hepsinin ayrı ayrı özelliği vardır. Örneğin sadece hyaluronik asit ürünler kullanılarak da sıvı yüz germe yapılabilir. Burada etki süresi ve kalıcılık da ona göre değişecektir. Ama polilaktik asit veya kalsiyum hidroksiapatit seçilerek yapılan sıvı yüz germeler sıvı yüz germe ile birlikte hastanın cilt kalitesini de arttıracağı için aslında uzun vadede biraz daha fazla tercih nedeni olabilir diyebiliriz. Peki hangi ürünü ne zaman tercih etmeliyiz? Örneğin yüzde hacim eksikliği fazla ise kalsiyum ve hyaluronik asit kombinasyonu seçebiliriz veya sadece hyaluronik asit ürünü uygulayabiliriz. Ama yüzde hacim eksikliği daha az, görece sarkması olan bir kişide ise hacim vermek istemeyeceğimiz için polilaktik asit veya kalsiyum içerikli ürünlere yönelebiliriz. Hastanın cildi daha genç ve daha az sarkması var. O zaman da kalsiyum içerikli bir üründen faydalanabiliriz diyebilirim. Peki işlemden sonra nelere dikkat etmeliyiz? Sıvı yüz germe sonrasında genelde hastalar işlem bölgesinde çok hafif bir ağrı hissedebilirler veya uygulanan ürünün türüne göre de yüzde hafif bir ödem artışı veya işlem bölgesinde minik morluklar olabilir. Bunların hepsi aslında geçici ve kontrol altına alınabilen yan etkiler veya sonuçlardır diyebiliriz. Sıvı yüz germe uygulamasının avantajı aslında bizim hastanın yüzüne ameliyat öncesinde, yani daha doğrusu ameliyatlık aşamaya gelmeyen birisinin yüzüne uygulayabileceğimiz hem cildi gençleştiren hem sarkmasını azaltan ve kişinin karşıdan daha iyi görünmesini sağlayan bir işlemdir. İşlemin kısa olması, klinik şartlarında yapılıyor olması ve çabuk iyileşme sürecinin olması inanılmaz bir avantaj sağlar. Sıvı yüz germe kalıcı bir işlem değildir. Aslında yaşlanma süreci devam ettiği için cilde yapılan bütün işlemlerde kalıcılık azalır diyebiliriz. Ama her uygulama, cilde uygulanan özellikle cilt kalitesini artıran sıvı yüz germe işlemleri sizin ilerleyen yıllarda cildinizin yaşınıza göre veya eski yaşınıza göre daha iyi olmanızı sağlayacaktır. Sıvı yüz germe sonrasında olumsuz bir etkiyle karşılaşmamak için işlem öncesinde doktorunuzun mutlaka kronik hastalıklarınız, otoimmün hastalıklarınız veya işleme engel durum oluşturabilecek kullandığınız ilaçlarla ilgili bilgilendirmeniz gerekmektedir. Eğer bunlara dikkat edilirse işlem sonrası oluşabilecek olumsuz etkiler minimuma indirilmiş olacaktır. Peki kimler sıvı yüz germe için Uygundur. Yüzünüzde sarkma başladıysa ve bu sarkma henüz ameliyat aşamasında değilse, yine yüzünüzle birlikte boyun bölgesindeki deriniz esnekse, yüzünüzü çektiğiniz zaman, boynunuzu çektiğiniz zaman o deri çok esnek bir şekilde elinize geliyorsa sizin için sıvı yüz germe işlemi uygun olabilir. Aslında biz hep yüz germe olarak bahsettik ama biz bu ürünleri yüz haricinde de boyun bölgesinde, dekolte bölgesinde veya gençleştirmek istediğimiz el üstü bölgesinde, yine vücutta kalça, basen veya diz etrafındaki kırışıklıkların tedavisinde de kullanabiliyoruz. Unutmayalım ki bütün işlemlerde olduğu gibi sıvı yüz germede de doktorunuzdan detaylı bilgi almanız şart. Sıvı yüz germe işlemi hakkında bizi arayabilir, işlem hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Hoşçakalın.